Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kupa kasıyoruz. 37 bin olmayacağım ama kupa kasacağım. O zaman başlayalım. Öleceğim galiba. Neden bu haritada Colt seçtim ki? Burada yakından vuran şeyler seçilmesi gerekiyor. Ya. Neyse ben Bull seçiyorum. Melek star hediyelerini de kazanırız. Arkadaşlar ben şu melek savaş kazandıkça melek star hediyesi geliyor ya. O yol bitince videoyu bitireceğim. Arkadaşlar hayır ya. Öldürüyordum. Neden hep sıfır kupa kazanıyorum? O zaman buna geçiyoruz. Geldim. Arkadaşlar ben videolarda nedense çok konuşamıyorum. Ya sıfır kişi ölmeyle tamamlayacaktık maçı. Olmadı. Ha ben de öldüm. Ultim vardı da bir tek attı 4 katlaması olduğu için.
Arkadaşlar ölecek. Heh, öldü. Dur dur. Birazdan hiperim de dolacak. Dakika bir gol bir. Ha, hiper ultimi boşa kullandım ya. Arkadaşlar bu turu yenildik.
Mind your manners.
Öldüm. Arkadaşlar kazandık. Hadi videodayken bir şey olur mu? Gelmiyor. Tabii ki de gelmiyor. Neden gelsin ki? Buralarda da bir şey yok. Ben bunda şöyle kasacağım. Burada korsan kol falan geldi. Ben bunu alacağım da alamıyorum. Alamıyorum yani. 3. Ya üf ya. 3. 3 elmas da kaçırıyorum ya. Şimdi gidecekler. Ben elmas alamadım. Arkadaşlar yes. Ve ilk benimki doldu. Onunki de olsaydı ilk o öldürecekti. Aa bak yara bandının şeyi geldi.
Hadi gel. Gel buraya, gel gel. Gel. Gelsene. Ultimi de boşa kullandım ya. Gelme. Öldü.
Bling bling.
Bling bling. Ya hayır ya. Öldüm. Kaçıyor. Ben biraz konuşmadım son dakikalarda. Ya niye gelmedi Lou? Ya gelsin bir artık ya. Şurada ne güzel pustuk. Evet gel hadi Lou gel. Uf, Lou gelsene. Shelly ile Shelly savaşacak mı acaba? <laughs> Savaştı ve tabii ki de ben kazandım.
Tabii ki de ben kazanacağım. Tek hesaplaşmadayız. Hadi gel. Lou mu kaldı? Lou mu kaldı? Bu arada Lou kaldıysa çıldıracağım diyecektim. Şu an çıldırdım ya. 2 saattir Lou'nun gelmesini bekliyorum. Gidiyor, hesaplaşmaya kaldı. Korkulu Doug. Doug ne ara geldi ya? O eski bir kostüm değil sanki. Öldüm ya. Bence ona dalmamalıydım ya. Bu video kaç dakika sürecek? Hadi gel bakalım Spike. Kaç kez sıktın zaten, hadi gel. Aa, nasıl öldürdü ya? Nasıl dondurdu o bu arada? Gene hiçbir şey gelmedi. Her başladığında bunu koyuyorum.
Nasıl tek attı o bana? 10. oldum ya. Ya nasıl oldu? Arkadaşlar bak. Bakın ben bir yüklüyüm. Adam nasıl beni öldürebiliyor? O sıfır yüklü. Sonunda bunu öldürebildim. Evet, kuzenim bir mesaj veriyor.
Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın.
Sabitleyeceğim bu arada kuzenimi. Öldüm. Arkadaşlar bir kişi daha ben ölmeden olsaydı şu an bir şey daha ilerliyordum. Video bayağı uzun sürecek ya. Aa, yanlışlıkla farklı bir emoji attım. Bunu bari öldüreyim. Gelme gelme ya, gelme gelme. Arkadaşlar ben o yolun son şeyine gelince başlatacağım. Çünkü çok, bayağı bir ölüyorum. Yani şu an video duruyor. Arkadaşlar 2 saattir yapmaya çalışıyorum, olmuyor. Yani sonunda oldu. En az kupayla oynayayım bari. 2 saattir son maça kaldırmaya çalışıyorum. Server error yedik. Bir daha oynayacağım ben. Arkadaşlar az önce neden server error yedik? Oh be. Sonunda yapabildim. Videoyu bitireceğim. Bu maçı da kazanırsak.
Ya bak. O dog dışında herkes, diğer ki iki kişi bot. Dog yine de gol atıyor. Nasıl olabiliyor ya? Bizde de bot var.
Sanitation rocks the nation.
Yes. Sonunda bitti. Melek şeytan sır hediyelerini açayım, videoyu bitireceğim. Gene bir şey yok. Ha, gene hiçbir şey yok. Neyse, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.